Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli hocalarım, değerli talebe arkadaşlarımız ve katılımcılarımız, hepinizi hürmetle selamlıyorum. Ee, ben aslında birinci oturumda bulunmak istememiştim. Bu oturum çünkü yani umumi anlamda bir şeyler söylenmesi gereken bir oturum. Benim sunumum ise Mustafa Celil Altuntaş Hoca'nın listesinde adı bile görünmeyen bir adam hakkında bir şeyler olacak. <clears throat> Ben on sekizinci yüzyıldan bir Muvatta şarihi hakkında kısaca bilgi verip onun Muvatta şerhinin ana özellikleri üzerinden mümkün oldukça, fırsat buldukça Osmanlı şerhçiliği ve Muvatta şerhleri içerisinde bu eserin yeri hakkında bir şeyler söylemeye çalışacağım. Osman bin Said el-Kemahi'nin El-Müheyya fi Keşfi Esraril Muvattası üzerine konuşacağım. Kemahi <clears throat> adından da anlaşıldığı üzere muhtemelen Kemah asıllı birisi. Nerede doğduğunu tam olarak bilmiyoruz ama İstanbul'da yaşamış. Ya kendisi Kemah'ta doğdu ya da ataları Kemah'tan, orası belli. Anadolu'da bir müddet ilim tahsil ettikten sonra Mekke'ye ve Kahire'ye gitmiş. Ama bunun izini ben tam olarak takip edemiyorum. Mustafa Celil Hoca gibi yani bu Osmanlı ulemasının izini takip etmekte çok mahir olmadığım için bunları takip etmek benim için çok mümkün değil. Sonra İstanbul'a gelerek İstanbul'da da tahsiline devam etmiş. Burada işte Ayasofya Kürsü Şeyhi Fazıl Süleyman Efendi'den, Cezeri Kasım Paşa Medresesi Müderrisi Köse Süleyman Efendi'den, Karataş Medresesi Müderrisi Amasizade Ali Efendi'den ders almış ve dönemin teamüllerine uygun şekilde imtihandan geçirilerek icazetini almış. İcazet aldıktan sonra da İstanbul'da yaşamış, Kasımpaşa civarında yaşamış ama hangi medreselerde görev yaptığını, ne kadar görev yaptığını tam olarak bilemiyoruz. Ama ömrünün uzunca bir kısmında e, Muvatta'nın Şeybani nüshasını okutmuş. Yani Kemahi'nin hayatında en çok yer eden eser Muvatta'nın Şeybani nüshası diyebiliriz. bin yedi yüz elli sekizde Kasımpaşa'da vefat etmiş. Muhtemelen kabri de oralarda bir yerlerdedir. O da bilinmiyor. Diğer birçok Osmanlı alimi gibi Kemahi'nin fıkha dair de hadisi var, furu fıkıh, e, eseri var, furu fıkıhtan, akaidle ilgili eserleri var. Ebu Hanife'nin müsnedi üzerine yazmış olduğu bir eseri var. Ve Beyzavi'nin tefsirinin bir kısmı üzerine yazdığı bir haşiye var. Bu haşiye üzerine bildiğim kadarıyla bugün Türkiye'de, Ankara'da bir doktora yapılıyor. Henüz bitmemiş görünüyor ama bitince inşallah daha fazla malumatımız olacak. Bizi ilgilendiren esas kısmı eserleri içinde El-Müheyya fi Keşfi Esraril Muvatta adlı Muvatta şerhi.
Bu şerh Muvatta'nın Şeybani rivayetinin şerhi. Malum olduğu üzere Şeybani rivayeti diğer Muvatta rivayetlerinden bazı özellikleri itibariyle ayrılıyor. Yani diğer Muvatta rivayetleri bir tarafa, Şeybani rivayeti bir tarafa diyebiliriz. Özellikle de İmam Malik'in görüşlerinin biraz hasfedildiği, biraz o görüşlerin aksine işte Ebu Hanife ve talebelerinin İmam Muhammed üzerinden kendi görüşlerini ifade ettikleri bir nüshadır malumunuz. Dolayısıyla bu nüsha Hanefiler arasında daha fazla bilinen, daha fazla okunan, yani Yahya bin Yahya el-Leysi nüshasıyla birlikte Hanefilerin nazarında diyelim en meşhur iki Muvatta nüshasından birisidir. <clears throat> Müheyya'yı bizim için önemli kılan unsur ise Osmanlı döneminde merkez coğrafyada, yani Anadolu ve İstanbul'u kastediyorum, Anadolu dışındaki yerleri kastetmiyorum, yazılmış olan Şeybani nüshası şerhleri içinde bugün matbu olarak elimizde bulunan tek şerh oluşu. Pirizade'nin de bir Şeybani nüshası, nüshası şerhi olduğu biliniyor ama bu henüz matbu değil bildiğimiz kadarıyla. Onun dışında Aliül Kari'nin bir şerhi var, o matbu ama burada yazılmamış olduğu için onu da ayrı tutuyoruz. Bu şerhi bin yüz altmış bir ile bin yüz altmış altı arasında yazmış Kemahi, yaklaşık dört beş yıl sürmüş. Bunun kısa bir muvat-, e, mukaddimesi var. Mukaddimede Muvatta'nın faziletlerinden bahsettiği, Besmele'nin sırlarından bahsettiği bir dönüm bölüm var. Onun dışında Osmanlı uleması için çok da yabancı olmayacağımız, işte Muvatta okumanın faziletleri, bir takım bunu okumanın hastalıklara iyi geldiği, dertlere deva olduğu, şifa olduğuna dair bir giriş var. Bunu mesela daha önceki dönemlerin hani ulemasında çok yaygın olarak görmüyoruz. Bu biraz mesela bir Osmanlı tavrı diyebiliriz Muvatta ile ilgili olarak. Yine mukaddimede bu eseri övdükten, işte hastalıklara iyi geldiğini söyledikten sonra Kemahi, eseri yazmaya başladıktan sonra mesela kendisinin gördüğü rüyalardan da bahsediyor. Bunu da işte Muvatta'nın üzerinden Allah'ın bir ikramı olarak görüyor. Bunlar da bir takım böyle karakteristik özellikler taşıyan unsurlar var. Bu şerhin muhteva ve şekil özelliklerine gelecek olursak, bir kere burada ilk dikkat etmemiz gereken husus, Kemahi'nin Şeybani nüshasını İmam Malik'i Muvatta'nın bir rivayeti olarak değil, bayağı bildiğimiz İmam Muhammed'in kendisine ait bir eser olarak görmüş olması. Biz bugün daha çok Şeybani Muvattası diyoruz, Şeybani nüshası diyoruz ama bunu yaygın olarak İmam Maliki Muvattası'nın bir rivayeti olarak kabul ediyoruz. Yani buraya gelmeden önce hatta tekrar baktım. Diya'daki Muvatta maddesinde mesela bu Muvatta'nın bir rivayeti olarak zikrediliyor Şeybani nüshası. Şeybani maddesine de baktım. Orada da müstakil bir eser olarak değil, İmam Maliki Muvattası'nın bir rivayeti olarak zikredilmiş. Yaygın olarak kabul edilen şey böyle. Ama Kemahi'nin kendisi onu başka türlü görüyor. Şöyle hızlıca bir alıntı okuyayım size mukaddimesinden.
İmam Muhammed'in kitaplarından altı tanesine ulaştım. Bunlar Es-Siyerül Kebir, El-Cami'us Sagir, El-Cami'ul Kebir, El-Hucce ala Ehlil Medine, El-Asar ve El-Muvatta'dır. Bu son kitap, yani Muvatta, İmam Muhammed bin Hasan'ın hadis ilmi alanında telif edip, Harun Reşid'in hilafeti döneminde önde gelen alimlere arz ettiği ve onların muvafakatını aldığı eserdir. Ulemanın muvafakatını aldığı için esere El-Muvatta adını vermiştir. Şimdi bu son iki cümlede söylediğim şeyleri biz aslında İmam Malik'in Muvattası ile ilgili olarak biliriz. Yani İmam Malik Muvatta'yı yazdıktan sonra onu ulemaya arz etti. Ulemanın tamamının muvafakatını aldığı için muvaffakat edilmiş eser anlamında ona Muvatta denildiği ve işte Harun Reşit döneminde ya da ondan önceki halifeler döneminde yazıldığı bilinir yaygın olarak. Kemai ise bunu Maliki Muvattası hakkında değil, Şeybani Muvattası hakkında söylüyor. Burada eğer bir, bir şeyi bir şeylerle karıştırmadıysa böyle inanıyor olduğunu kabul etmemiz gerekir. Veya nüshada eğer bir problem yoksa, öyle diyelim, eserin neşredildiği nüshada. Bunu nasıl izah etmek gerekir? Doğrusu bunu ben çok bilemiyorum ama demek ki o dönemde böyle de bir anlayış vardı. İmam-ı Muhammed'in Muvattasını müstakil bir eser olarak görme anlayışı, bizim bugün gördüğümüzün aksine. Umumu itibariyle bu eser hakkında ne söylememiz lazım? Muvatta şerhleri içinde nerede duruyor Müheyya? Muhtasar bir şerh. İlk dikkat etmemiz gereken hususlardan birisi bu. Yani mesela İbn Abdilber'in Et-Temhidi gibi yahut El-İstizkarı gibi Muvatta ile ilgili merak edebildiğim, merak ettiğimiz her şeye cevap bulabileceğimiz bir şerh değil bu. Burada her şey çok kısa anlatılıyor, çok kısa izah ediliyor. Fakat bir hadis şerhinde bulunması gereken asgari şeyler bu hadis şerhinde de var, Müheyya'da var. Yani ne var? Garip kelimelerin izahı, hadislerin tahrici, sıhhat açısından durumu, okunması zor kelimelerin zaptı, hadisten çıkan fıkhi hükümler ve bunların tartışılması ve hadis usulüne dair belli başlı konular, yani yeri geldikçe hadis usulüne girilmesi gibi belli başlı konular var. Yani bu beş altı özellik Müheyya'yı en azından asgari standartlarda bir hadis şerhi haline getiriyor. Orada problem yok. Ama dediğim gibi Müheyya'yı hiçbir zaman İbn Abdülber'in Et-Temhidi ile El-İstizkarı ile kıyaslamak mümkün değil. Onlardan çok farklı bir yerde. Müheyya'da dikkat çeken bir başka özellik, bazı şeylerin sürekli tekrarlanması. Ne gibi bazı şeyler? Mesela ravi tanıtımları.
Ravilerin tamamını tanıtmıyor Kemahi fakat bazı ravilerle ilgili olarak, önemli gördüğü ravilerle ilgili olarak tekrar tekrar bilgi veriyor bize. Bazı raviler mesela birkaç sayfa arayla iki defa tanıtılıyor. Yahut eserin son cildine gelmiş olduğumuz halde mesela hala İmam Malik'in tanıtıldığını görüyoruz bir ravi olarak. Yani senette Malik'in adı geçtiği zaman açıyor birkaç satır, İmam Malik'in kim olduğunu tekrar anlatıyor. Bunu niye böyle yapmış olabilir? Birkaç farklı sebebi olabilir. Ya okuyucuyu işte zahmetten kurtarmak istemiş olabilir. Yani ilk geçtiği yerde tekrar arama zahmetinden kurtarmak istemiş olabilir. Veya kötü niyetli düşünecek olursak eserin hacmi genişlemiş istesin olabilir. Yahut da üçüncü bir ihtimal ki böyle olduğu kanaatindeyim daha çok. Bunu bir tür ders kitabı gibi okutmuş da düşünmüş de olabilir. Yani her hadis için yeniden baştan ravilerin tanıtılması. Böylece talebeler her seferinde geriye doğru gitme zahmetinden kurtulacaklar. Derslerde de bunlar tekrar tekrar okunmuş olacak gibi. Aynı şey işte yer isimlerinde de falan da geçerli. Mesela Medine'nin, Basra'nın, Dımaşk'ın, Kufe'nin sık sık eserde tanıtıldığını görüyoruz. İşte Medine bilmem kaçıncı iklimde şurada bulunan bir şehirdir diyor. Yani eserin son cildine geldiği halde ve bütün Müslümanlar Medine'nin nerede olduğunu bildiği halde. Bu ilk bakışta böyle biraz manasız gibi görünüyor ama bunun bir manası olması lazım. Orasını bilemiyoruz tabii. <clears throat> Bu şerh fıkıh ağırlıklı bir hadis şerhi ve fıkıh ağırlıklı olduğu gibi aynı zamanda Hanefi fıkıh ağırlıklı bir hadis şerhi. Çünkü zaten Şeybani nüshasının şerhi ve aynı zamanda bir Hanefi elinden yazılmış. Dolayısıyla fıkıh tartışmalarına girdiği yerlerde hemen her zaman sonuçta tercihi Hanefi fakihlerinden yana yapıyor. Ama diğer fakihlerin de görüşlerine işaret ediyor Kemahi. Bu şerhte gene çok fazla gördüğüm, diğer şerhlerde bu kadar kendini belli etmeyen bir husus ise İrab açıklamalarına biraz fazlaca girmesi Kemahi'nin. Hani tam böyle bir klasik Osmanlı tarzını buralarda fazlaca hissedebiliyoruz. Böyle okunması zor bir kelime geldiğinde, vezni kalıbı zor bir kelimeyle karşılaşıldığında Kemahi birden kendini kaybedip satırlarca işte bu kelime şu vezindendir, şöyledir, böyledir deyip okurken sanki böyle hani emsile bina okur hissi oluşuyor insanda. Tekrar onları anlatıyormuş gibi oluyor. Oralarda mesela çok daha rahat konuşuyor. Kendisini rahat ifade ediyor. Belli ki dil üzerine konuşmayı seviyor Kemahi. <clears throat> Muvatta nüshalarından hangilerini gördüğünü sorduğumuz zaman aldığımız cevap, Sadece Yahya bin Yahya el-Leysi nüshasını görmüş gibi. Öyle anlaşılıyor. Yani diğer meşhur Muvatta nüshalarından. Çünkü diğer nüshalara çok fazla atıf yok. Daha doğrusu ben göremedim. Ama Şeybani Muvattası'ndan en az beş nüshayı görmüş gibi anlaşılıyor. Çünkü hadisleri şerh ederken ilk yaptığı şeylerden birisi o hadisin senedindeki veya metnindeki ufak tefek farklılıklara diğer nüshalardan işaret etmek. Hemen şerhe öyle başlıyor zaten. Bir nüshada şöyle, diğer nüshada şöyle diye. Fakat bu nüshaların kime ait olduğu, nereden geldiği, hangi tarikler üzerinden geldiğine dair hiçbir bilgi vermiyor. Hatta isimlerini bile zikretmiyor. Ve fi nuskatin ve fi nuskatin diyerek zikrediyor. Ama bu nüshalardan bazılarının tasih edilmiş nüsha olduğunu söylemiş olması önemli. Yani tasih edilmiş nüsha ne demek? Hocaya en azından bir kere okunmuş ve hocana, hocadan doğruluğu hakkında onay alınmış nüsha demek. Hangi nüshalar olduğunu bilmesek bile elinde böyle nüshaların olduğu belli. Ve bu nüshaların bugünkü akıbetinin ne olduğunu da ayrıca araştırmamız gerekiyor. Yani on sekizinci yüzyıldaki bir alimden bahsettiğimize göre o nüshalar buralarda bir yerde duruyor olması lazım. Kemahi'nin kendisinin böyle söze daha çok karıştığı, konuşmayı sevdiği yerlerden birisi de hadislerin hikmetleriyle ilgili kısımlar. Bu da az çok bir tür Osmanlı edasının, tarzının kendisini gösterdiği yerler. Ee, bu hikmetlerden bahsederken bazen kaynak kullanarak, ismini vermeden kaynak kullanarak bir ariften, bir grup alimden duyduğum kadarıyla bu hadiste şöyle hikmetler vardır, bunun hikmeti şudur gibi şeyler söylüyor. Bazen de Rabbimin ilhamıyla derim ki diyerek başlayıp kendisi hadislerin hikmetlerinden bahsediyor. Ya buralar mesela Kemahi'nin işte ilmi şahsiyeti hakkında araştırma yapmak isteyen arkadaşlarımız için çok daha dikkat çekici kısımlar. Babların sonuna geldiğinde, şerhlerin sonuna geldiğinde daha çok Hanefi imamların ve onların fezailine dair hikayeler ve anekdotlar anlatıyor. Bu da gene Hanefi ağırlıklı olmasının bir icabı. Öyle düşünelim. Klasik şerhlerde görmeye alıştığımız işte bablar arasında, kitaplar arasında münasebet, vecih münasebet nedir sorusuna cevap verme çabası Kemahi'de de var. Kemahi hadisleri şerh etmeye başladıktan sonra hadisin garip kelimelerini izah ettikten hemen sonra bu tür izahlara girer. İşte bu hadisin burada var olmasının sebebi şudur. Bundan önceki şu hadisle alakası şöyledir gibi izahları yapar. Ama her bab bittikten sonra da şöyle standart bir cümle kullanıyor. Bu babtan sonra müellif şu baba geçmiştir diyor. Burası biraz yanıltıcı. İlk bakışta insan sanki vecih münasebeti orada açıklıyormuş gibi anlıyor. Öyle değil. Orada sadece hani sanki sayfalar arasında akışı göstermek için yapmış gibi, bu babtan sonra şu bab geliyor gibi, metin kaybolduğu takdirde oradan takip edilebilsin diye yapmış gibi anlaşılıyor. <clears throat> Kaynakları meselesine gelince son olarak bu meseleye değinerek bitirmek isterim. Yani burası ne açıdan önemli? Osmanlı uleması hangi eserlere vakıftı sorusuna Kemahi'nin müheyyası üzerinden bir cevap olması itibariyle önem arz edecek. Bir kere Kemahi'nin alıntılarını çok dikkatli yaptığını söylememiz lazım. Yani rahatlıkla alıntının nerede başlayıp nerede bittiğini takip edebiliyoruz. Bu bazen kimi şerhlerde zordur. Alıntının başladığı yeri görürsünüz ama bittiği yeri göremeyebilirsiniz mesela. Kemahi'de bu çok rahat, çok kolay. Hem muhtasar oluşundan kaynaklanan bir kolaylık hem de kendisi bu konuda çok hassas. Başladığı yeri de bitirdiği yeri de gösterme hususunda. Şimdi Muvatta şerhlerinden bildikleri, en çok kullandıkları diyelim, İbn Abdülber'in Temhidi ve İstizkarı, Baci'nin Müntekası, Suyuti'nin Tenvirul Havaliki, Aliül Kari'nin Fethül Muvatta adıyla da bilinen Şerh-ü Müşkilat-ı Muvatta'il İmam Maliki ve Zürkani'nin Şerh-ü Muvatta'il İmam Maliki. Yani kısaca şunu söyleyebiliriz, bütün meşhur Muvatta şerhlerine vakıf Kemahi. Bunları şerhi boyunca kullanmış. <clears throat> Bunun dışında şerh yazan herkesten beklenmesi gereken ilk şey diğer şerhlere de vakıf olması. Kemahi bunların hepsini de biliyor. Yani Fethül Bari'yi, Nevevi'nin şerhlerini, Kirmani'yi, Suyuti'yi, Kastalani'yi sık sık Kemahi'nin şerhinde görüyoruz. Adları zikrediliyor. Eserlerinden alıntılar yapılıyor. Bunun dışında diğer hadis metin kitaplarına, tarih, tabakat ve rical eserlerine, garibül hadislere, sözlüklere de sık sık atıf yapıyor. Yani buradan çıkan sonuç şu, nispeten işte Memlük coğrafyasına uzak bir yerde yaşamış olmasına rağmen Kemahi on sekizinci yüzyılda bir Osmanlı aliminin hadis şerhi için gerekli olan bütün kaynaklara vakıf olduğunu gösteren birisi. Bu açıdan yani demin Mustafa Celil hocamız konuşurken işte e, alimler icazet alıp geliyorlar, sebet alıp geliyorlar, sonra bunun devamını yapmıyorlar derken işin bir hani üzülmemiz gereken bir tarafına işaret etti belki ama bir yandan da kaynaklara vakıf olduklarını söylemişti. Hakikaten de Kemahi örneğinde bunun doğru olduğunu da görüyoruz. Bunlar kendisinden önce telif edilmiş eserler, bir de kendi döneminde telif edilmiş yahut kendi coğrafyasında, Osmanlı'nın merkez coğrafyasında telif edilmiş diğer eserlere de vakıf olduğunu görüyoruz. Onların da isimleri sık sık zikrediliyor. İbn Melek, Molla Hüsrev, İbrahim Halebi, Azmizade Mustafa Haleti gibi isimleri görüyoruz. Yani bir yandan geleneksel daha önceki eserlere vakıf olduğunu, bir yandan da kendi döneminin coğrafyasının üretiminden haberdar olduğunu gösteren şeyler.
Bunları hiç eleştirmiyor mu peki Kemahi? Yani kendisi hiç konuşmuyor mu? Konuşuyor. Zaman zaman kaynaklarını eleştiriyor. Bunu niye söylüyorum? Aklımda bir başka Osmanlı şerhi var da o yüzden söylüyorum. Yani Yusuf Efendizade'nin mesela Buhari şerhini bir dönem ben biraz okumuştum. Bayağı bir miktar takip ettim. Orada mesela Yusuf Efendizade kendisi hiç konuşmazdı. Yani tamamen Fethül Bari ile Umdetül Kari'den alınarak oluşturulmuş bir şerh idi o. Okuduğum kısımlar itibariyle Yusuf Efendizade'nin tek bir kelime bile söylediğine rastlamamıştım ben. Yani orada öyle bir durum vardı. Kemahi ondan farklı. Kemahi konuşuyor. Kendi görüşlerini dile getiriyor, itirazı varsa dile getiriyor. Bu açıdan önemli. Önemli bir şerh olduğunu söyleyebiliriz. Kendi eserlerine de atıflar yaptığını sık sık görüyoruz kaynaklarında. Son olarak bu eser neşredildi ama neşirde de bir takım problemler var. Kısaca ona işaret edeyim. Yani problem derken <clears throat> neşrin güzel tarafı Kemahi'nin eserinde zikrettiği kaynakların bugünkü karşılıklarını naşir göstermiş ama belki yeterince nüsha görmediğinden, belki okurken dikkatli olmadığından işte bugünkü neşirde çokça imla hatasının, okuma hatasının olduğuna dair şeyler görüyoruz. Dolayısıyla hani Kemahi'nin müheyyası aslında yeniden neşredilmeye, daha dikkatli okunarak bir metin haline getirilmeye ihtiyaç duyan bir metin. Gene de bütün bunlara rağmen <clears throat> bu neşir sayesinde aslında bir Osmanlı aliminin Muvatta üzerine neler yaptığını ve onun müktesebatını görme imkanına sahip oluyoruz. Kısaca söyleyecek olursak Muvatta şerhleri içinde bence öyle çok da yabana atılmaması gereken bir şerh bu şerh. Yani bütün şeylerine rağmen, muhtasar olmasına rağmen hani kendi emsalleri arasında aslında iyi bir şerh bile diyebiliriz o açıdan. Ve bunların hiçbirisi olmasa bile aslında Osmanlı döneminde bir alimin hadis şerhi yazmış olması aslında başlı başına önemli bir şey. Ee, ve bunun Muvatta şerhi olması onu ayrıca önemli kılan bir şey. Çünkü Muvatta Osmanlı coğrafyasında öyle çok da bilinen, okunan bir metin değil. İşte Celil Hoca'yı bugün iki defa dinledik. Hep bahsettiği eserler Buhari ile Şifai Şerif çıktı karşımıza. Yani Muvatta'dan hiç bahis bile yok. Ben arada kendisine sordum mesela Müslim için hiç, yani Müslimhanlık diye bir şey yok mu anlamında? Yok, öyle bir şey, fermandı, berattı, herhangi bir şey yok. Dolayısıyla az bilinen bir kaynağın Osmanlı döneminde okunuyor olmasını göstermesi açısından bu önemli bir şey. Evet, kabaca benim söyleyeceklerim bunlar. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.